Bugün günlerden bir Eylül Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Yükseköğretim Kurumları Sınavı iki bin yirmi üç sonuçlarına göre Ege Üniversitesi'ni dereceyle kazanan öğrencilerin kayıtlarını yaptı.
Y K S iki bin yirmi üç sınavıyla Ege Üniversitesi'ne yerleşen öğrenciler kayıt için aileleriyle birlikte kampüse gelerek Merkez Kütüphanesi'nde kayıtlarını yaptırmaya başladı. Öğrenciler ve ailelerinin ilk kayıt heyecanına ortak olan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege'yi dereceyle kazanan Tıp Fakültesi öğrencisi Metehan Karakoyunlu'nun Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Öğretmenliği bölümünü kazanan Gülşen Buğun ve Edebiyat Fakültesi Almanca Mütercim Tercümanlık bölümünü kazanan Karya Yağmurkaç'ın kayıtlarını yaptı. Rektör Profesör Doktor Budak, tam akredite, öğrenci odaklı Araştırma Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına hazır olduğunu söyledi.
Üniversite sınavını kazanan öğrencilerimizin kayıt işlemlerini yapıyoruz. Aileler heyecanlı, öğrenciler heyecanlı. Çünkü üniversiteye ilk adımlarını atıyorlar. Biz de onlara ilk adımlarını attıkları bu kayıt gününde yanlarında olduk. Dereceli giren öğrencilerimize e, hoş geldin dedik. E, diğer öğrencilerimize de e, Ege Üniversitesi'nin tanıtım anlamında oryantasyon masaları kurduk. E, güzel bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Çünkü geçtiğimiz yıllarda Covid gibi, deprem süreci gibi e, tarihi beklenmedik e, vakalarla karşı karşıya kaldık. İnşallah yüz yüze eğitimle e, öğrencilerimize e, tam akredite, öğrenci odaklı araştırma üniversitesinde eğitim vermenin e, gururunu e, yaşıyoruz, yaşayacağız. Ben bütün kazanan öğrencilerimize Ege Üniversitesi'ne hoş geldiniz diyorum. E, başarılar diliyorum.
Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali TEKNOFEST iki bin yirmi üç başladı. Festivalde Ege Üniversitesi standı yoğun ilgi görüyor.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali TEKNOFEST, Ankara Etimesgut Havalimanı'nda kapılarını ziyaretçilere açtı. Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali TEKNOFEST Ankara'da Ege Üniversitesi standı yoğun ilgi görüyor. Ege Üniversitesi standı, teknoloji meraklılarının yoğun ilgisinin yanı sıra özel ve kamu kurumlarının temsilcileri tarafından da ziyaret ediliyor.
Yükseköğretim Kurumları Sınavı iki bin yirmi üç sonuçlarına göre Ege Üniversitesi öğrencilerin ilk beş tercihi arasında yer aldı.
Türkiye'nin köklü devlet üniversitelerinden Ege Üniversitesi, üniversite adaylarının tercih listesinde son dönemde olduğu gibi bu yılda ilk sırada yer aldı. Y K S iki bin yirmi üç yerleştirme sonuçlarının kamuoyuyla paylaşılmasının ardından gelenek yine bozulmadı ve Türkiye'nin başarılı öğrencileri Ege Üniversitesi'ni tercih etti.
Ege Üniversitesi programlarına on bin üç yüz otuz üç öğrenci yerleşirken bu öğrencilerin yüzde altmış sekiz nokta kırk dördü Ege'yi ilk beş tercihleri arasına aldı. Öğrencilerin yüzde yirmi yedi nokta kırk birinin ise ilk tercihi Ege Üniversitesi oldu. Genel kontenjandan dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, okul birincisi kontenjanından yüz elli sekiz, daha önce üniversiteye girmemiş otuz dört yaş üstü kadın kontenjanından yüz yetmiş sekiz olmak üzere toplam on bin üç yüz otuz üç kişi Ege Üniversitesi'ne kayıt yapma hakkı kazandı.
Ege Üniversitesi öğretim elemanları ve öğrencilerinden oluşan heyet, Büyük Taarruz'un yüz birinci yıl dönümü kapsamında Afyonkarahisar'da düzenlenen Atanın İzinde Zafer Yürüyüşü'ne katıldı.
Ege Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Emine Kutlay ve Doktor Öğretim Üyesi Selçuk Açıkgöz'ün koordinatörlüğündeki ekip, Büyük Zafer'in kazanıldığı toprakları ziyaret ederek şehitleri andı. Egeli ekip, Zafertepe ve Dumlupınar Şehitliği ziyaretlerinin ardından İzmir'e dönüşlerinde Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak tarafından karşılandı. Atanın izinde zafer yürüyüşüne katılan ekibi tebrik eden Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitleri rahmet ve minnetle andı.
Ankara Üniversitesi Hitit Bisiklet Topluluğu otuz Ağustos Zafer Turu kapsamında Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ı ziyaret etti.
Ankara Üniversitesi Hitit Bisiklet Topluluğu otuz Ağustos Zafer Turu kapsamında Ankara'da başlayan yolculuklarını İzmir'de tamamladı. Turun sonunda İzmir'e ulaşan Hitit Bisiklet Topluluğu, Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ı ziyaret etti. Topluluk ekibini Ege Üniversitesi Rektörlüğü bahçesinde karşılayan Rektör Profesör Doktor Budak, altı yüz kilometre yol kat ederek İzmir'e ulaşan ve otuz Ağustos zafer ruhunu bizlere bir kez daha yaşatan Ankara Üniversitesi Hitit Bisiklet Topluluğu öğrencilerimize nazik ziyaretleri için teşekkür ediyorum dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.